E, merhaba arkadaşlar. E, bu derste tek yönlü dairesel bağlı listeleri göreceğiz. E, dairesel bağlı listelerin e, tek yönlü bağlı listelerden farkı son elemanın next'inin e, tekrardan ilk elemanı göstermesi. Yani bu şekilde dairesel bir e, döngü oluşturmasıdır. Hemen yeni bir proje oluşturarak başlayalım. Bir tane e, düğüm için sınıf yapısı tanımlamam gerekiyor. Ee, normal tek yönlü bağlı listeden hatırlayacağınız üzere aynı şekilde burada da e, bir tane düğüm next, yani bir sonraki düğümü tutması için e, bir referans e, değişkeni tanımlıyorum. Bir de e, bu düğümün değerini tutması için atıyorum string mi, int mi ya da farklı bir veri yapısı da olabilir. Biz bu örnekte int kabul edelim. E, sayı tutsun gibisinden. E, bu şekilde düğüm yapımızı oluşturduk. Hemen yeni bir sınıf daha oluşturuyorum. Burada da tek e, yönlü dairesel bağlı liste olsun. Biraz uzun oldu ismi ama daha açıklayıcısı olması adına e, uzun olmasında yarar var. E, buraya geliyorum. Burada e, yine tek yönlü bağlı listeden farklı olarak son elemanın next'i ilk elemanı veriyor demiştik. E, dolayısıyla ben ilk elemanı ayrıyeten tutmama gerek yok. Son elemanın next'i dediğimde zaten ilk elemana ulaşabilmiş oluyorum. Dolayısıyla bir tane e, düğüm e, yapısında son diye bir değişken oluştursam bana yeterli olur. Yani isterseniz e, başı da ayrı, sonu da ayrı tutabilirsiniz. E, bu gibi durumlarda ekleme silme yaptığınızda e, hem başı hem sonu ayrı ayrı kontrol etmeniz gerekecek. Şimdi bir ekleme işlemiyle e, başlayalım isterseniz. E, void e, ekle diyelim. Integer bir tane eleman gelsin buraya. E, ardından bir tane düğüm temp adında bir tane e, düğüm oluşturuyorum. E, şimdi kontrol etmem gerekiyor, sonum boş mu diye. Eğer bakıyorum sonum nullsa, yani listede hiç eleman yoksa temp'in e, next'i eşittir yine temp diyeceğim. Yani kendi kendine bir e, çevrim elde etmiş olacağız burada. E, değilse e, bu durumda şurada bir de şey yapmam lazım. Son eşittir temp demem lazım. Yeni bir eleman aldığımız için. E, düğüm temp e, eşittir pardon new düğüm deyip daha sonra temp'in e, değeri eşittir eleman olsun diyeceğiz. İlk başta bu değerleri atayalım. E, eğer ilk eleman değilse, yani başka elemanlar da varsa e, bu sefer yapmamız gereken sonun Next'i, yani eski sonun next'i artık temp'imiz oluyor. E, temp'in next'i eşittir e, sonun next'i oluyor. E, yalnız e, burada bir şey yapmamız lazım. Önce temp'in next'ine e, sonun next'i değerini atamamız lazım. E, sonra sonun next'i de değerini değiştirebiliriz. E, sonun next'i ne olacak? E, artık temp olacak baktığımız zaman. Yani ne yapmış olduk burada? E, yeni gelen elemanın ilerisini sonun next'i, yani ilk eleman başa döndürdük biz burada. E, ilk elemanı temp'in next'ine atadık. Daha sonra son elemanın next'ini temp yaparak e, aslında e, temp'i değiştirmiş olduk burada. Bir de tekrar gelip son eşittir temp dediğimiz zaman e, işlemler tamamlanmış olacaktır. Hemen e, listeleme metodu bir tane yazalım. Yazdığımız kodun doğru olup olmadığını test edelim. Listele isminde bir tane metot yazıyorum buraya. Bir tane e, değişkenim olacak. Geçici değişken, gezici değişken. E, e, kökten başlasın. Sonun e, başın, yani sonun next'inden başlasın. Daha sonra while deyip e, temp eşit değildir son olana kadar e, burada e, değerleri yazdıracağız. Yani temp'i sonun next'inden, yani ilk elemanından başlattık. Daha sonra e, ilk başta şöyle bir şey yapalım. Pardon. Sonun next'i e, olana kadar devam etsin. E, burada da sonun next'inin değerini, yani başın e, değerini yazdırmış olalım. İlk başta ilk elemanı yazdırdık. Ardından sonun next'i olana kadar, yani ilk eleman olana kadar devam edecek. Her defasında da temp'in değerini ekrana yazdıracak. Ee, bu döngüde her defasında temp eşittir temp nokta next deyip e, döngüyü ilerletmemiz gerekiyor. Şimdi e, yeni bir sayfa daha oluşturalım. Hemen yazdığımız kodları test edelim burada. Main sınıfı olsun bu. P S V M dediğimizde hemen burada bir tane tek yönlü dairesel bağlı liste nesnesi oluşturalım.
E, new yazmayı unuttuk araya. E, daha sonra t'ye ekle deyip elli iki t nokta ekle altmış beş t nokta ekle yetmiş dokuz t nokta ekle yirmi bir diyelim. Sonra t nokta listele deyip e, bakalım yazdığımız metotlar doğru çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test edelim. Hemen çalıştıralım bakalım. Sadece elli ikiyi gösterdi. Devamını göstermedi. Hemen açıyoruz. E, niçin böyle yaptı? Çünkü temp'i sonun next'inden, yani ilk elemandan başlattık. Sonra ilk elemana eşit olmadığı sürece bu devam etsin demişiz. Halbuki e, biz ilk elemanı burada zaten yazdırmıştık. Sonun next'inin değerini, yani ilk elemanın değerini burada yazdırmıştık. Dolayısıyla ilk elemanın bir sonrakinden başlatmamız gerekiyordu bu döngüyü. Gelip tekrar çalıştırdığımız zaman ekranda elli iki, altmış beş, yetmiş dokuz, yirmi bir, e, sayılarını göstermiş oldu. Tekrardan başa döndüğü zaman, yani ilk başa eşit olduğu zaman, e, bu dö-, döngü devam etmeyecek. Dolayısıyla bir yerde sonlanmış olacaktı. E, şimdi bir başka metodumuzu yazalım. E, arama metodu olsun bu. Hemen şöyle bir şey yapalım. Düğüm ara olsun. Düğüm tipinden bir değişken döndürecek bize. İçerisine de int eleman olsun. Aranacak eleman. Yani elemanın bulunduğu düğümü, e, bulup geri döndüren, e, fonksiyonu yazmış olacağız buraya. Düğüm temp eşittir, e, sonun next'inin next'i diyelim yine. Hani ikinci elemandan başlatmış olalım yukarıdaki olduğu mantıkla. E, daha sonra burada if diyeceğiz. E, sonun next'inin, yani ilkin değeri eşittir eleman mı diye. Eğer eleman ise, e, return, e, son nokta next diyeceğiz. Yani ilk elemandan bahsetmiş oluyoruz burada. Değilse bu sefer bir döngü başlatacağız. Bu döngüde temp, e, eşit değildir, e, sonun next'i, yani ilk eleman olana kadar diyeceğiz. E, ilk elemandan farklı olduğu sürece devam etsin diyeceğiz. Yani çünkü ilk elemanı burada kontrol ettik. İkinci elemandan başlatıp temp'i, e, sonuna kadar gittik.
Ee, şimdi burada yapmamız gereken yine bir if kontrolü yapacağız. Ee, temp'in değeri eşit mi eleman? Eğer öyleyse return temp diyeceğiz. Ee, değilse şurada yine return null ile hiçbirinden return gelmezse en son e, fonksiyonun en sondaki satırda return değeri dönecek. Şimdi bir silme işlemi gerçekleştirelim hemen devamında. E, void sil isminde bir tane fonksiyonum olsun. Eleman e, değişkeni alsın dışarıdan. Ardından yine benzer olarak e, bir arama işlemi gerçekleştireceğiz. Önce silinecek elemanı arayacağız. Ardından bu elemanı sileceğiz. Ancak silinecek elemanı ararken bir önceki elemana da ihtiyacımız var bizim. Çünkü tek yönlü bağlı listelerde e, bildiğimiz üzere bir önceki elemana ulaşamıyoruz. Bunu e, arama esnasında gerçekleştirmemiz lazım. Hemen bir tane temp değişkeni tanımlıyorum. Sonun next'i dediğimiz aslında bizim ilk düğümümüz olmuş oluyor. Sonun next'inin next'inden başlasın bu. Yani ikinci elemandan başlamış olsun. Ee, düğüm bir önceki diyelim bir de. O da e, sonun next'i olsun. Yani ilk eleman olmuş olsun. <clears throat> Bu şekilde bir kontrol gerçekleştirelim. E, ilk elemanı ayrıyeten kontrol ediyorum ben burada. Sonun next'i, yani ilk elemanın değeri eşittir eleman mı diye. Eğer böyle ise dolayısıyla son e, bu elemanı silmemiz lazım bizim. Eleman dedik. E, dolayısıyla sonun next'i eşittir sonun next'inin next'i dediğimiz zaman, yani sonun next'i dediğimiz ilk eleman sonun next'inin next'i dediğimizi gösterirse, ilk elemanın bir sonraki elemanını gösterdiği zaman e, dolayısıyla e, ilk elemanı aradan çıkarmış oluyoruz. Eğer durum böyle değilse hemen bir döngü ile e, elemanı aramamız gerekiyor. Temp eşit değildir sonun next'i, yani ilk eleman. E, ilk eleman olana kadar dön demeye çalışıyoruz döngüye. Hemen içerisinde bir if koşulu yazıyorum. Temp'in değeri eşit mi e, elemana? Eğer elemansa silinecek eleman bu eleman demektir diyoruz. E, bu elemanı silmek için de bir önceki nokta next'ini eşittir e, temp'in, yani silinecek elemanın next'i yaptığım zaman dolayısıyla bir öncekiyle bir sonraki elemanı birbiriyle bağlıyor. Otomatik olarak aradaki temp'in bağlantısını kesmiş oluyoruz. E, hemen bir kontrol daha yapalım. If e, bu silinen eleman eğer son eleman ise e, son elemanı da bir önceki olacak şekilde güncelle şeklinde e, bir kontrolde de bulunabiliyoruz.
Tabii şu döngüden hemen önce, yani şu arada e, her döngü iterasyondan önce bir önceki eşittir temp diyoruz. Sonra temp de eşittir temp nokta next diyoruz. Yani e, bir önceki değer şu anki temp değeri oldu. Temp'i de bir sonraki e, düğüm olarak güncellemiş olduk. Hemen gelelim denemek için şuraya. Birkaç tane daha değer ekleyelim buraya. Ee, yüz elli iki, yüz altmış beş, yüz yetmiş dokuz, yüz yirmi bir olsun. T nokta sil deyip bir ilk elemanı silmeyi deneyelim. Ardından son elemanı silmeyi deneyelim. Ardından ortadan bir eleman silmeyi deneyelim. Bakalım silme işlemimiz düzgün çalışıyor mu diye. Ee, test işlemini başlattığımız zaman ekranda altmış beş gördük. Ee, ilk elemanı silmiştik çünkü. Ee, yetmiş dokuzu gördük. Ee, yirmi biri silmiştik. yüz elli iki gördük. yüz altmış beşi gördük. yüz yetmiş dokuzu gördük. Yine son elemanı silmiştik. Ee, gördüğünüz üzere e, silme işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olduk.